Merhabalar, yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Haftanın son iş günü ama bugün önemli. Neden biliyor musunuz? Uzunca bir süre kalacak dondurucu soğuğun bugün başlangıç günü ve e, soğuk cephe geçişini böyle adım adım hissedeceğiz aslında. Gözümüzün önünde soğumayı bugün an be an e, yaşayacağız. Ve tabii ki şiddetli yağış geliyor, yoğun kar geçişleri geliyor, fırtına var, dondurucu soğuk var, atmosferde hareket çok. Hepsinin detaylarından bahsedeceğiz ama sırayla. Şimdi bugün Marmara, Ege, Batı Akdeniz, İç Anadolu'nun batısı ve Batı Karadeniz yağışlı. Ee, Manisa'da, İzmir, Aydın, Muğla çevresinde şiddetli yağmur var. Antalya, Sinop, Osmaniye ve Hatay'da hava yağmurlu. İstanbul'da da yağış şiddetli. Ee, sel su baskını riski yüksek hem İstanbul'da hem Manisa, İzmir, Aydın, Muğla çevresinde. Dere yatağı çevrelerinde birikmeler olabilir. Sel suyundan uzak durmak gerekiyor hem yaya hem de araçlarınızla. O yüzden tedbirli olmak lazım. Şimdi soğuk cephe geçişiyle birlikte yağış küçük küçük e, öğleden sonra sulu kara dönmeye başlayacak. İstanbul'da, Kırklareli çevresinde, Çanakkale, Balıkesir, Bursa, Yalova'da, e, Bilecik, Kocaeli, Sakarya çevresinde, Düzce, Zonguldak, Bartın, Denizli, Burdur ve Isparta'da sulu kar yağışı bugün görülecek ve e, sonrasında yağış kar yağışına dönecek. Nerede Edirne'de, nerede Kırklareli çevresinde, nerede Kütahya'da, Afyon'da, Uşak'ta, Eskişehir, Ankara, Bolu, Karabük, Kastamonu ve Çankırı çevresinde yağış kar yağışına dönecek. Ve iç doğu bölgelerde sis oluşmaya başlıyor. Kuvvetli buzlanma, kuvvetli don tehdidi oluşmaya başlayacak. Ege'de, Karadeniz'de rüzgar güneyli ve kuvvetli. E, hayatı, hava ulaşımını olumsuz yönde etkileyebilir. Soba zehirlenmesi riskini artırabilir. O yüzden tedbirli olmakta fayda var. Ağaç ve direklerin devrilmesi, çatı uçması gibi olumsuz sonuçlar doğurabilir. İç Ege'de kar yağışını tipiye döndürebilir. Dolayısıyla atmosferde hareketler büyük hareketlere dönebilir. Tedbirli olmamız gerekiyor. Şimdi yarın Türkiye'nin tamamı yağışlı olacak. Sadece Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu parçalı bulutlu ama diğer bölgelerde yağış var. Ve Ee, özellikle Karadeniz'in orta batı kesimi, İç Anadolu, İç Ege'de yoğun kar yağışı görülecek. Ee, aslında tek tek çok sorduğunuz için illerin de biraz detaylarından sizlere bahsedeceğim. Yoğun kar yağışı olacak iller yarın. Kocaeli, Yalova, Bursa çevresinde, Bilecik, Sakarya, Düzce, Zonguldak, Bartın'da, Bolu, Karabük, Kastamonu, Kütahya, Afyon çevresinde, Uşak, Isparta, Burdur'da, Eskişehir, Ankara, Çankırı, e, Kırıkkale, Çorum, Amasya, Tokat çevresinde, Yozgat ve Kırşehir'de yarın yoğun kar yağışı var. Ve Doğu Anadolu, İç Anadolu'nun doğusunda rüzgar güneyli, yine kuvvetli ve Doğu Karadeniz'de. Ee, bunun dışında Akdeniz yine şiddetli yağmur alacak. Muğla, Antalya, Mersin, Adana, Hatay, Osmaniye çevresinde yine sel su baskını riski yükselecektir. Ee, bunun dışında Pazarın da tablosu aslında aynı. E, Trakya'da, kıyı Ege'de ve Doğu Anadolu'nun doğusu, Van, Hakkari e, çevresinde, Ağrı'da, Ardahan'da hava kapalı ama onun dışında kalan her yerde kar yağışı görülecek. Pazar günü sadece Akdeniz sahili yağmurlu. Ee, onun dışında kalan her yerde kar var. Arkadaşlar onu da ekleyelim ve Karadeniz bölgesi yoğun kar altında kalacak. İç Anadolu yoğun kar alacak. İç Anadolu'nun özellikle doğusu, e, Sivas, Kayseri, Yozgat, Niğde çevresi yoğun kar alacak ve e, Konya, Karaman çevresi yoğun kar alacak. Doğu Anadolu'da da Malatya, Tunceli, Erzincan, Elazığ çevresi yoğun kar altında kalacak pazar günü. Onun dışında pazartesi günü e, Trakya'da yağış yok. Batı Karadeniz'de, İç Anadolu'da, Ankara, Eskişehir çevresinde, Konya'da, İç Ege'de ve Mersin, Adana çevresinde yağış duracak ama diğer bölgelerde yine kar yağışı aralıklarla devam edecek. Pazartesinin tablosu da aşağı yukarı böyle. Bu arada kuvvetli buzlanma, kuvvetli don tehdidi hem hafta sonu hem de önümüzdeki hafta boyunca tüm Türkiye'de devam edecek. Özellikle iç ve doğu bölgelerde sıcaklık hem gündüz hem de gece donma noktasının altında olacak. Ee, ve salı günü de Marmara'nın doğusu, Batı Karadeniz ve e, Kuzey Ege, Kütahya çevresinde kar geçişi devam ederken Doğu Karadeniz'de, İç Anadolu'da, Akdeniz'de, Doğu Güneydoğu Anadolu bölgesinde yine yağış var ve Akdeniz bölgesi bile karla karışık yağmur altında kalacak. İzmir'de, Muğla'da e, ne zaman pazartesi günü kar yağışı başlıyor, onu az önce söylemeyi unuttum. İzmir, Muğla pazartesi günü kar alacak. Aydın'da sulu kar var. Hatay'da sulu kar var ama İzmir'e, Muğla'ya bile e, kar yağışı pazartesi günü geliyor. Ve salı günü de yine Akdeniz'in tamamında karla karışık yağmur görülecek. Hafta ortasında yine e, Marmara, Karadeniz, İç Doğu Anadolu kar altında kalacak. Akdeniz ve Güneydoğu'da sulu kar var. Önümüzdeki hafta Perşembe günü Karadeniz bölgesi, İç ve Doğu Anadolu yine kar altında kalmaya devam edecek gibi görünüyor. Şimdi kuvvetli bir sistem bu. Dondurucu soğuk getiriyor. Kar yağışını getiriyor beraberinde. Bazı noktalara yoğun kar getirecek. Tipi ile birlikte gelecek. Kuvvetli rüzgar da var çünkü. E, dolayısıyla e, atmosferik koşullar hayatı, ulaşımı zorlayacak. Bugün başlıyor. Önümüzdeki hafta Cuma'ya kadar bu koşullar devam edecek. Dondurucu soğuk, şiddetli yağış, kar yağışı devam edecek. Şimdi e, yoğun kar yağışı e, hafta sonu görülecek. Önümüzdeki hafta kar daha aralıklı bir kara dönecek ama Karadeniz'de deniz etkisi yine belli noktalara yoğun kar geçişlerine sebep olabilir. O yüzden Sistemi takip edeceğiz. Lütfen siz de bizi takip edin. İstanbul için kar örtüsünün ne kadar olacağını da ısrarla soruyorsunuz biliyorum. beş on santim İstanbul'da kar örtüsü oluşacak bu sistemle birlikte. Dolayısıyla e, hayatı, ulaşımı zorlayabilir. Kış lastikleriniz olmadan trafiğe çıkmamalısınız. Mutlaka toplu taşımayı tercih etmelisiniz. Atkı, bere, eldiven olmadan dışarıya çıkmamalısınız. Bu hafta, e, hafta sonu ve önümüzdeki hafta boyunca eğer işiniz yoksa da dışarıya çıkmamaya özen göstermelisiniz. Olabildiğince planlarınızı evde, kapalı ortamlarda tutmaya özen gösterin. Çünkü dondurucu soğuk hastalık havasını beraberinde getiriyor. Ve soğuğa maruz kalmak gerçekten bağışıklığınızı önemli ölçüde düşürebilir. Sizi virüslere açık hale getirebilir. Çok fazla kalın olmayan e, kıyafetler yerine daha ince kat kat giyinmeye özen göstermeniz gerekiyor. Lahana e, modeli dediğimiz kat kat giyinmek önemli. Ve Doğu Karadeniz'in, Doğu Anadolu'nun karla kaplı tüm yükseklerinde çığ riski çok riskli boyutlara çıkabilir. Çığ riskine dikkat. Şiddetli yağmur uyarısı verdiğimiz kıyı Ege ve Akdeniz'de e, sel su baskını riski yükselecektir. Yoğun kar yağışının görüleceği Batı Karadeniz'de, İç Ege çevresinde, Marmara'nın doğusunda, Kocaeli, Sakarya çevresinde e, gerçekten yoğun kar e, fazla birikmeye yol açabilir. Bu da olumsuz sonuçlar doğurabilir. Bugün İstanbul'da şiddetli yağmur var. Özellikle İstanbul'un Anadolu yakası gerçekten daha fazla yağış alacak. Sel su baskını riski oluşma ihtimali Anadolu yakasında daha fazla ve sonrasında hafta sonu da kar yağışı Anadolu yakasında daha fazla olabilir. Çünkü Kocaeli, Sakarya çevresi yoğun kar altında kalacak. İstanbul'da da kar var ama e, yani yoğun kar şeklinde değil e, ama Anadolu yakasının biraz daha fazla kar alma ihtimali olduğunu unutmayın hafta sonu. Önümüzdeki hafta yine kar geçişleri devam edecek. Biraz önce söylediğim noktalarda. Notlar, detaylar, hatırlatmalar böyle. Buzlanma ve dona dikkat. Hem gündüz hem gece sıcaklık donma noktası civarında. O yüzden e, olumsuz sonuçların doğma ihtimali söz konusu ulaşımda. Aklıma gelenler şimdilik böyle. Elbette ki yeni videolar ve canlı yayınlarla yeni bilgileri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Lütfen takipte kalın. Sorularınızı, düşüncelerinizi yine paylaşabilirsiniz. E, merak ettiklerinizi e, yorumlar kısmında e, yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı beğendiyseniz de abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşeceğiz. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın, mutlu kalın.